Ya sen nereden geldin ya? Aa, ay yaramaz.
Benim annem. Bak şey var bak.
Ay yaramaz çocuk geldi evimize yine ya. Gökçe ne oldu? Aldı mı abi ördeği? Hii, ay şuna bakın. Bak yaramaz çocuğa. Sen nereden geldin? Ben sana evimize gelmeyeceksin demedim mi? Senin gidi yaramaz. Ver bakayım ördeği çabuk.
Hayır, bu benim ödeğim.
Hayır senin değil. O Gökçe'nin ördeğiydi. Neden aldın?
Hayır, benim bu.
Seni gidi yaramaz seni ya. Bak yine geldi ya.
Bu da yaramaz ya. Az önce arkam burasını mamaya sokmuştu içine. Bu çocuğa.
Ya mamaya mı sokmuştu ağzını?
Evet.
E o yaramaz ördeksin, sen de yaramaz çocuksun o zaman. Neden alıyorsun kardeşinin ördeğini?
Evet. O da ne yaramazlık yapar oraya solu diyor.
Bak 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 bak. Ya Gökçe ne yapacağız şimdi? Nasıl alacağız ördeğini? Vermiyor. Gel bakayım buraya, bak yine kaçtı ya. Nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya. Bak yaramaz çocuk oldu yine ya. Ya gidip arka yaramaz YALÇINALP misin sen yoksa? Yine kılık mı değiştirdin?
Hayır.
Evet kılık değiştirmişsin işte. Baksanıza şuna ya. Bak nasıl kılık değiştirmiş. Of ya, yoksa bu kötü bir rüya mı? Evet bak yine yaramaz çocuk olmuşsun. Yaramaz çocuklarla oynadığın için ay kavga ediyorlar. Ay kavga <laughs> Ama ağlatma lütfen Gökçe'yi. Tamam ver ver ver. Tamam ver. Tamam verdi verdi Gökçe. Tamam ağlama. Sarıl ördeğine. Tamam sarıl ördeğine. Yaramaz çocuksun sen çünkü, biliyor musun? Sürekli yaramazlık yapıyorsun. Tamam benim aklıma bir fikir geldi. O zaman ben de sana bu örümcek adamı veririm.
Hayır, ben bunu istemiyorum.
İstemiyor musun? Neden istemiyorsun?
Hayır. Ben ördekleri severim. Ördekler çok yaramaz.
Ördekler yaramaz.
Hı.
Allah Allah ya. Peki ben sana başka bir şey vereceğim. Tamam anlaştık şimdi. Bekle. Bekle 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 bekle.
Ben ördekleri sevmem.
Al bakalım sana dinozor. Ay yaramaz çocuk, benim aklıma bir fikir geldi. Şimdi bu konuda anlaşalım, tamam mı?
Tamam.
Ben sana bir tane kaplan versem sen yaramazlık yapmaktan vazgeçer misin?
Hayır. Ben senden korkarım.
Hadi al bunu. Kaplandan korkuyor musun?
Evet.
Ay bunu da istemedi ya. Ben ne versem şimdi?
Ben sana öldüreceğim.
Buldum buldum. Dur şimdi ben sana ne vereceğim biliyor musun? Ben sana çok güzel bir tane araba vereceğim. Onu da mı istemiyorsun?
Bunu sevmem.
Ay bunu da istemiyor yaramaz çocuk ya. Ne versem acaba? Tamam tamam aklıma geldi. Ben sana şu bebeği versem alır mısın?
O kızlar için hayır.
Bunlar kızlar için mi? Bunu da mı istemiyorsun?
Hayır.
O da mı senin Gökçe? Tamam. Yaramaz çocuğa tamam, aklıma başka bir fikir daha geldi. Bekle. Bekle bak nasıl attı ya, yaramaz çocuksun çünkü sen.
Benim aklıma bir fikir geldi. Bu davulu versem alır mısın? Ay bunu da istemiyor ya. Ne vereceğim ben bu çocuğa? Yaramaz çocuk hiçbir şeyi istemiyor. Bunu versem alır mısın?
Ama balonları sevmem.
Balon. Balonları sevmiyor musun? Neden sevmiyorsun?
Balonlar uçup gidiyor çünkü.
Nasıl anlamadım.
Diyor onun bazı balonlar uçup gidiyor.
Uçup gidiyor. O yüzden bunu da istemiyorsun.
Hı.
Ay bunu da istemiyor ya. Ne versem acaba? Ne versem? Ne versem? Buldum buldum.
Ben bunu patlatacağım.
Gel gel. Buldum buldum.
Ben bunu patlatacağım.
Sen yaramaz çocuk musun? Niye patlatıyorsun?
Patlattım.
Patlatma ya. Ben çok korkarım patlatırsan. Bunun önü...
Patlattım.
Bu nasıl bir balon? Bir bakalım. Hii, ay Rafadan Tayfa'nın balonu. Üstündeki ay karaktere bakacaktım, fırlattı attı. Tamam gel hadi bu konuda anlaşalım. Sana ben bu kovaları versem alır mısın?
Olmaz, ben bunu severim.
Hangisini seviyorsun?
Bunu.
Anlaştık o zaman. O zaman artık iyi bir... Yaramaz çocuk ya, sana bir sürü şey verdim, hiçbirini kabul etmedin. Neden böyle yapıyorsun?
Çünkü ben akıllı seviyorum.
Hangisini seviyorsun?
Onu.
Bunu mu vereyim sana? Tilkiyi mi vereyim? Tilkiyi mi seviyorsun? Tamam tilkiyi verelim, anlaşalım, olur mu? Anlaşmıyor muyuz yine?
Anlaşıyoruz.
Anlaşmıyoruz.
Evet, hayır.
Anlaşmıyor muyuz?
Hayır.
Yine mi anlaşmıyoruz? Beni kandırdın değil mi? Yine şaka yaptın bana.
Evet.
Ay bunu da istemedi, attı fırlattı ya. Tamam hadi gel, hadi salona gidelim. Belki orada istediğin bir şey vardır. Hadi gel bakalım. Gel. Yoksa sen yine yaramazlık mı yapacaksın? Sanki öyle hissettim.
Evet, ben ayaklarını açacağım.
E dağıttın zaten oyuncakları, yine mi dağıtacaksın?
Diğerlerini de çok dağıtacağım.
Hayır dağıtma lütfen. Çok yaramazlık yapıyorsun.
Ah! Ben bu ayıyı seviyorum.
Ya sen evine gitsene. Niye sürekli bizim evimize geliyorsun?
Bunu istiyorum. Ben
Onu mu istiyorsun? Neden onu istiyorsun?
bunu istiyorum çünkü.
Ya sen yaramaz bir çocuksun ya. Ama o Gökçe'nin ayıcığı. Onu vermez ki Gökçe sana.
Ya.
Hayır o Yalçın Alp'in de. Evet bu Yalçın Alp'in ayıcığı.
Ya.
Verir misin?
Hayır.
Yalçın Alp uyuyor. Uyanırsa sana çok kızar. Evet ayıcığını aldığın için sana çok kızar.
Uyansın ya. Bana uyansın.
Uyansın mı?
Evet.
Ama ayıcığını aldığını görünce çok üzülür, ağlar.
Ağlasın.
Neden ağlıyor ya? Ağlamasın.
Ağlasın.
Ya neden ağlıyor? Sen çok yaramazsın. Artık evine gider misin?
Ağlasın. Evet.
Evine git artık.
Evet.
Evet evine gitmen gerekiyor. Bırak Yalçın Alp'in ayıcığını.
Tamam, evet. Tamam, evime gideceğim ama size her gün geleceğim.
Neden geliyorsun bize?
Çünkü benim ismim yok.
Hiç arkadaşın yok mu?
Evet.
Ay gerçekten mi? O yüzden mi bize geliyorsun? E Yalçın Alp'le arkadaş ol o zaman.
Biz sevmiyoruz.
YALÇINALP seni sevmiyor mu?
Evet.
Hayır, YALÇINALP seni çok seviyor.
Ama ben istemiyorum.
Ama yaramazlık yaptığın zaman sevmiyor. Hele ki o ayıcığını aldığını görürse hiç sevmez seni. Bence sen o ayıcığı bırak. Gel biz seninle anlaşalım hadi.
Tamam.
Tamam hadi bırak bakalım. Hadi kalk bakalım. Kalk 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 kalk. Hadi gel bak ben sana sürpriz yapacağım. Gel bakalım gel. Ya tamam ya, yaramaz çocuğu da bir şekilde ikna edeceğim şimdi. Gel gel gel. Bak sana ne vereceğim şimdi biliyor musun? Yaramaz çocuk.
Ben istiyorum.
Sana bir tane portakal versem. Olmadı mı?
Portakal çok acı. Ben metre sakız istiyorum.
Nasıl yani metre sakız?
Bak.
Metre sakız olmazsa gitmez misin? Ya gerçekten mi?
Evet.
Eyvah eyvah, neden gitmiyorsun?
Çünkü ben metre sakızı çok.
Ama o Yalçın Alp'in metre sakızı. YALÇINALP onu sana vermez ki.
Ya.
Evet vermez onu sana.
Bunu bitireceğim.
Nasıl?
O bitireceğim. Meydan olduğunu.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki YALÇINALP uyanınca ben ona ne diyeceğim? Metre sakızını sorarsa ben ona ne diyeceğim? Ya tamam hadi veriyorum tamam. Sana yine kıyamadım yaramaz çocuk. Al bakalım. Ne oldu şimdi, mutlu mu oldun?
Evet.
YALÇINALP'e bırakmayacak mısın?
Hayır.
Ama YALÇINALP seni çok seviyor.
O zaman bunun yarısını yiyeceğim. Diğerini de yaşlar bırakayım.
Yarısını da YALÇINALP'e bırakacaksın.
Hı?
Gökçe'ye de verecek misin?
Evet.
Söz mü?
Birini de şey vereceğim.
Tamam o zaman anlaştık. Anlaştık. Tamam yaramaz çocuk. O zaman sen artık akıllı bir çocuk olacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.
Ben kapıyı açamıyorum. Yavaş çocuk. Yavaş çocuk. Nasıl sakızım var mı? Yavaş çocuk. Yavaş çocuk. Hiç sakızım var mı? Yavaş çocuk. Yavaş çocuk.
Ay rüya görüyor YALÇINALP.
Hiç sakızım var mı? Yavaş çocuk.
Ay YALÇINALP rüya görüyor galiba.
Ne kadar.
YALÇINALP? YALÇINALP.
Anne.
Ne oldu oğlum? Ay rüya mı görüyordun sen? Hii, ne oldu oğlum?
Anne hayır yukarı doymuyor.
Kalk kalk. Anlat bana anlat, ne oldu?
Anne yukarı doymuyordum. Yaramaz çocuk metre sakızımı aldı.
Rüyanda mı ağlıyordu? Aa gerçekten mi? Ay ben de sen sayıklarken dedim ki ne oluyor buna, kendi kendine konuşuyor dedim ya. Nasıl yani metre sakızını aldı, emin misin?
Evet.
Hadi gel bakalım ya, metre sakızın yerinde duruyordur bence. Hani nerede bu metre sakız? Gel gel, mutfakta olabilir. Gel bakalım çabuk çabuk. Nerede bu metre sakız ya? Ay nerede bu metre sakız?
Anne burada.
Hii, Ay inanmıyorum. Bunu kim açtı böyle YALÇINALP?
Ya çocuk açtı anne.
Yaramaz çocuk mu açtı? Yoksa Gökçe mi açtı?
Bilmiyorum.
Evet Gökçe açtım diyor işte. Gökçe açmış demek ki YALÇINALP. Gökçe açmış.
Aa, bunu boyumuzu ölçelim mi?
Sen bana bir daha anlatsana, ne gördün rüyanda?
Ya çocuk metre sakızımı arıyordu.
Aa, peki ne dedin ona? Bir şey dedin mi?
Dedim.
Alma dedin mi? Neyse ya, Allah'tan rüya görmüşsün ya. Tamam hadi. Hadi ye bakalım metre sakızını. Ne yapıyorsun? Boyunu mu ölçmeye çalışıyorsun? Oğlum o yeniyor yeniyor. Onunla boy mu ölçülür ya? Deli misin sen ya? Şaşkın çocuk ya.
Anne dönmeyi yapalım, dönmeyi.
Sen de mi yiyeceksin? Dövme mi çıkmış? Tamam dövme çıkmış. Hadi gel o zaman dövmeyi yapalım gel. Gel gel.
Anne burasını mı yapacağız?
Neresine?
Bilmiyorum.
Gel bakalım nasıl.
Anne, hayır burasını yapacağız.
Evet orasını yapacağız. Hadi gel deneyelim bakalım oluyor mu? Gel yanıma. Gel gel gel. Ay benim oğlum rüya görmüş. Dur ya ben bir öpeyim oğlumu ya. Korkma anneciğim, hiç kimse alamaz senin metre sakızını. Alsa bile bir daha alırız, tamam mı? Evet hadi dövmemizi yapalım.
Ay bu suyla yapılıyor.
Ben sana hokus pokus yapayım mı? Tamam, hazır mısın?
O zaman.
Hadi bakalım hokus pokus yapacağım. Elinin burasında dövme olacak, tamam mı? Hokus pokus.
Benim burada.
İşte ya dövmemiz burada. Yaşasın. Hadi bay bay yapalım arkadaşlarına YALÇINALP.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.